Selamun aleyküm aleyküm selam. Bu arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Yine Fredbear'li olan oyunun Free Roam hali. Yine bir Free Roam oyunu oynayacağız. Buldum. Bu seferki de manyak bir şey yine. Hemen başlayalım, boş yapmayayım yani. Oo, cutscene girdi. Oh my god. Office. FNAF 1 mekanı. FNAF 1. Oh my god. Allah Allah. Clearing your name mi? Senin ismini temizliyor. Öyle bir şey anlamı mı geliyor ya? Böyle bir oyun yoktu ki zaten. Ben mi yeni mi bilmiyorum abi. Ben olabilir. Ve direkt de mekanda başladık. Foxy'nin şeyi bile var. Aa, lambamı kapatabiliyorum. Açalım. Ne haber Foxy? Eğilebiliyorum CTRL ile, kafam döndü. O ne aga? Vallahi kafam dönüyor eğilirken. Evet, kapıyı açamıyor muyum? Açamıyorum. Aa, T'ye basınca görev geliyor. Foxy'nin sesi geldi. İçeri pizzanın içine girme yerini bul diyor. Öyle garip bir şey var. Koşabiliyor mu? Yeah, koşabiliyorum. Güzel. Nereye gideceğiz? <laughs> Buraya da gidemiyorum. Ben her türlü buradan gireceğim. Kral, nasıl gireceğim içeri be? Yardım edin bana. Zıplayamıyorum. Oğlum ne garip ses var lan. Bu nasıl bir rüzgar? Kapıları açamıyorum. Bu çöplerde bir şey bulacağım herhalde arkadaşlar. Evet, çöplerde bir şey bulacakmışım. Ne yapacağım? Bunun üstüne falan mı tırmanacağım? Anahtar varmış. Okey. Ova. Hı? Direkt mekana girdik. Kapımızı kapatalım ilk öncelikle. Evet. Et doğrama yere. Yes yes yes. Kapı açamıyor muyum ya? Baba biz yine 1983 yılındayız herhalde. Aa, Ice neydi lan? Dondurma paketlerinin olduğu yer. Sushi. Bu ne oğlum? Mekan iyiymiş ya arkadaşlar. Mekanı iyi sevdik. Abi yine kanlı şeyler tabii ki de. Ha, sabit yani baba. Temiz şeylerimiz de var. Onu öyle. Tamam. Herhangi bir ceset yok. Güzel. Nice. Oba. Selamünaleyküm beyler. Ne haber? Bu ne? Oo. Freddy burada. Bonnie burada. Chica yok. Chica neden yok? Ben burayı kapatırım. Siz bana bakmayın hiç kral. Aa, buralara girilebiliyor. Boys room. Girls room. Kızlar, erkekler. Onanı. Lan. Golden Baba. Ne haber? Oo, Freddy Baba gülüş atıyor. Boys room. Oğlum, erkek odası ne lan? Tuvalet olması lazım değil mi? Benim mi yanlışım? Kızlar yeri, kızlar yerinde bir şey var mı?
Ha, kızlarda hiçbir şey yok. Lan bu kızlarla alakalı bu oyunda hiçbir şey yok ya. Selam kızlar. Canlanan yok değil mi lan? Aç lan şurayı. Akıllı olun ha. Ayağınızı denk alın ha. Tamam mı lan? Dümbük. Bu, ilk bu canlanacak herhalde yine de. Hadi hadi. Hadi bir seferlik. Welcome. Oh my god. Önden giriş de varmış. Yine balon boy var. Birinci oyunda öyle bir yoktu ama. Aa, canlanabiliyor. Ne haber? Merhaba canım. Gülme ananı. Oğlum polis var ya lan. E tamam işte ya. Ha, bu mekan daha açılmadı mı acaba? Ofise buradan mı gidiyorum? Evet, ofisim buraymış. Aa, kameraları izleyebiliyorum. Bura show odası, tuvalet falan. Bir de fazla kameramız yok arkadaşlar, tamam. Oo, buraları açabiliyorum. İşlerinde bir şey var mı bakamıyorum herhalde. Var mı lan bir şey içinizde? Sen bir kapan bakayım. Aha. Kaset. Kaset çalara var mı burada? Yok mu lan? Şu bilgisayarı takabiliyor muyum? Takamıyorum. O zaman burada başka bir şey yok herhalde. Tamam, olmasın. Burada ne var peki? Emplace. Aa, burada da şifre gireceğiz. Saatimiz kaç? Saatimiz 2. Puppet var lan. Oğlum nasıl bir oyun lan bu? Birinci, ikinci oyun karışık herhalde. Yine bir şifre. Yine şifre gireceğiz yine. Oh my god. Hemen şifremi giriyorum. 1983 mü? Yo. Evet, 83. Ne oldu? Oldu değil miymiş? O zaman 1987. Değilmiş arkadaşlar, tutmadı. Demek adam farklı bir şey yapmış. Ben dedim oyunla alakası vardır. Tamam, herkes daha yaşıyor. Sıkıntı yok. Ofisimizi gördük. Mekanı iyice bir öğrenelim. Burada kim var? Var mı burada birileri? Açamıyorum herhalde. Aa, açabiliyorum. Oo, Foxy'nin gemisi var. Ne haber Foxy? Kral masken vardı senin aşağıda ama bir onanı. Kral gemiyi çeviriyor buradan ya. Tamam kral, sen devam et. Hiç seni rahatsız etmeyeceğim. Sonra after. Her zaman bozuksun sen de. Aman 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 aman. Anam anam anam. Evet, şimdi burada da bir mekan var arkadaşlar da. Şimdi bunlar canlanır ya. Abi bak. Sessiz olmaları korkutucu, anladın mı olayı? Ben bu elimdekini ne yapacağım? Employees only, buraya giremiyorum. Oğlum bu ne? Circus Baby ne alaka lan? Ne haber?
Aa, gitarı var bunun. İyi kral, devam edin siz. Kanka gülme be. Evet, şimdilik. Herhalde arkadaşlar bu kaset tape 1'i dinleyeceğim. Ben burayı açamıyorum. Burada da başka bir oda yok diye tahmin ediyorum. Var mı burada başka? Oo! Neydi bunun adı? Spring Bonnie'ye. Ne haber kral? Evet, tahminimce daha içinde ölü adam yok. Değil mi? Evet. Daha Spring Lock'ları duruyor. Daha kral veletlerle yarışmamış. Kral inşallah Bonnie falan kapmamıştır. Ben şunu derhal çıkmak istiyorum ya. Çok gerildim yani. Şimdi bunu dinleyecek bir yer bulmam lazım arkadaşlar benim. Bilgisayar. Nerede bu bilgisayar? Come on baby. Nerede dinleyeceğim? Bu bilgisayara mı takacağım? Yok, buraya takmayacağım. Tamam, elemanlar daha canlanmadı. Saatimiz kaç? Saat burada yazıyordu sanki be. Allah Allah, burada saat yazmıyor muydu? Neyse. Bu nasıl birinci oyun değil ya. Bu birinci oyunun farklı bir mekanı herhalde. Bu garip bir mekan, anlayamadım. Saatimiz hala aynı 2. Değişmiyormuş saat demek ki arkadaşlar. Şimdi ben bunu nereye takacağım? Kral seni dinleyeceğim de nerede dinleyeceğim? Şuraya geçemiyorum. Geçemiyor muyum burayı? Hadi. Geçemiyorum ya. Of. Kral ne yapacağım ben be? Arkadaşlar bunu takacak hiçbir şey yok ya. Bulamadım valla. Biz buraya bakmadık mı tam be? Ana anahtar var, kör gözümü sikeyim ben. Oo. Bonnie. Kral git. Kral ne olursun git. Bonnie burada. Oğlum Bonnie niye yerleri temizliyor? Eşek sen, ne haber? O kovalamıyordur kral inşallah beni ya. Ne oldu? Ananı. E bir şey olmuyor oğlum. Freddy. Freddy. Tamam Freddy. Freddy canlanmış. Tamam, bu kapıyı açabiliyorum artık. Okey. Ananı altıma bıraktım. Oh my god. And the skeletons burada. Tamam, rahatız arkadaşlar burada. Burada ne yapacağım peki? Bu ne? Siktir lan şuradan. Lan yamuldu. Benim buradan bir yere mi gideceğim? Ne yapacağım? Ha, bunu sağa ittireceğim. Oo, gizli mekan. Selam kızlar. Oo, asıl mekan bura beyler işte. Ben size diyorum yarım saattir bu mekanda bir iş var. Nereye gidiyorum ben böyle? Hayırdır baba?
Baba FNAF 1 ne olmuş ya? O ne kanka? Orada ben bir şey gördüm. Bir dakika bir dakika. Allah'ım lütfen jumpscare yemeyeyim ya. Bak ani şeylerden korkuyorum bak. Bunlardan korkmuyorum. Burada herhalde bir şey yok arkadaşlar. Kim yürüyor oğlum? Aa, kaset çalar.
There once was a group of children, all fans of the Freddys. And the group was formed because they wanted to share their exciting stories of Freddy's. There once was a group of children, all fans of the Freddys. And the group was formed because they wanted to share their exciting stories of Freddy's. Exciting is kinda ironic, but you'll understand why. The first kid's name was Jeremy. Jeremy always came to Freddy's Pizzeria because of his favorite star, Freddy and his fancy top hat. Then there is the second kid, Fritz. He always watched the performance of Pirates Cove, since Foxy was similar to a real pirate, until it suddenly was out of order for some reason that were still unclear for all of them. The third kid's name was Susie, and she really liked playing with the plushies and toys.
Çocuğun ismi ne? Furş mi?
She had a sweet tooth and always bought some nice candy after Freddy's were about to close.
Buraya biri mi geldi?
That's why she always liked Chica, since she has a sweet cupcake that always would keep an eye out for her if she got close.
Oğlum çok yakından geliyor.
The fourth kid's name was Gabriel.
Ya tamam kanka sus hadi. Seni atamıyorum ben be. Kaseti sal be. Neyse arkadaşlar bu kaset bu kadarmış herhalde. Seni koyuyorum, ben gidiyorum artık.
There once was a group of children, fans of the Freddys, and the group was formed because they wanted
Sen bunu akşama çal. Burada ne var böyle? Merhaba. O ne kanka? Ne oluyor oğlum? Ne gördüm ben?
The first kid's name was Jeremy. Jeremy always came to Freddy's Pizzeria because of his favorite star, Freddy and his fancy top hat.
O siktir lan. Çocuk asmışlar herhalde.
Then there is the second kid, Fritz.
Allah kahretmesin ya.
He always watched the performance of Pirates Cove, since Foxy was similar to a real pirate, until it suddenly was out of order for some reason were still unclear for all of them.
Şimdi hepsi canlanacak ya. Evet. Bonnie bu yüzden yerleri temizliyordu. Vay kahpe. Biliyor işini. Çocuk gitmiş bu arada. Çocuk nerede?
The third kid's name was Susie, and she really liked
Ne oluyor aga, ne oluyor ya? Biri matkap çalıştırıyor beyler ya. Ben şunu bir alayım be.
too.
Arkadaşlar birileri matkap çalıştırıyor, evet. Birileri sağda ya da solda tamir tadilat yapıyor. Benim buraya mekana gelen olmuş mu? Olmamış. Tamam, çocuk buradan gitmiş. Allah'ım inşallah önüme biri çıkmaz. Ananı sikeyim, Freddy de yok. Oğlum. Beyler.
Sanki şurada ben Circus Baby'yi görüyorum. Evet, orada. Spring Bonnie orada. Allah'ım yardım et Allah'ım, herkes burada Allah'ım. Ne yapacağım ben? Ölmüş çocuğu bulacağım. Ofise sokmuyor beni. Niye ofise sokmuyor bu? Ya sus sus. Ananı sikim. Ananı keleni sikim orospu sana. Lan git lan git. Bonnie ne olursun git. Bonnie ne olursun git. Bonnie. Bonnie lütfen git Bonnie. Bonnie git Bonnie. Lan Bonnie git. Lan git. Aa. Çocuk kovalıyormuş lan. Çocuğun kanını buluyor. Kandan çıkışı buluyor bir şey diyor. Oğlum bak. Burada bir şeyler oluyor yine. O değil de. Mekan niye sessiz baba? Chica burada. Ha. Chica bizim çıkmamıza izin vermeyecek herhalde. Ne haber? Ananı. Ne haber? Ne haber kız? Nasılsın kız? Ayaklara bak. Yerim sen ha. Mor gözlü. Tamam tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Oo. Buradasın bebeğim. Kanka bu çıkıyor. Oğlum bu çocuğa ne oldu? Aa. Ananı Endoskeleton mi burada? Allah'ım ya. Oo. O ne? Freddy ne olursa yapma Freddy. Freddy lütfen yapma. Oğlum gelme. Lan git lan, koşuyor koşuyor, Kur'an'ıma koşuyor. Oğlum git. Aa, gelsene. Come on. O ananı sikim, sıkıştım. Kral yavaşsın ya. Ezbin bu arada, yavaşsın. Yavaşsın. O ne kanka? Adamın ağzından çıkmışsın oğlum, ayıp değil mi lan? Bura nere? Bura şey, çocukların odası. Kral git. Kral lütfen git. Ofise gidebiliyor muyum? Ofise. Koşma lan. Lo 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 lo. Aman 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 aman. Kral bir tık yarraydık sanki. Ofise girebiliyorum. Ben kapatırım. Hadi Allah'a emanet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Circus Freddy burada. Golden Freddy'nin kafası burada. Golden Freddy'nin kafası herhalde o. Şey nerede oğlum? Freddy nerede? Arkadaşlar ya. Jumpscare gireceğim herhalde ben ondan. Yo, yemeyeceğim lan. Şimdi şifre bulacağız herhalde. Görevim ne? Run. Kaç diyor sadece. Onun sik. Kanka gitsene. Hala kaç diyor. Oğlum gider misin? Gitmeli misin? Koşma, koşma, belanı sikerim, koşma. Ben buradan çıkamıyor muyum? Run diyorsun kanka sadece sen. Ama sen yaklaştın, sen yaklaştın, baba uzaklaşır oradan. Oğlum gider misin? Allah Allah. Oğlum neye kaçacağım? Jumpscare yiyeyim bir dakika. Gel. Ne oldu? Öldün mü? Bitti mi oyun? Oyun bu kadar mı? Ciddi misin? Allah'ım delireceğim. Bu kadar saçma bir oyun olamaz. Evet. Oyun bitmiş. Allah kahretmesin ya. Böyle oyun mu olur ya? Birazcık bir tatmin yaptığı gibi. Spring Bonnie yoktu. O nerede baba? Onu göremedik ayakta. Hepsi kayboldu. Thanks for playing diyor. Main store. Evet. Helal olsun. Çok iyi oyundu. Siktir lan, böyle oyun mu olur amına. Evet arkadaşlar. Ooo, continue yapabiliyorum. Bir kere. Bir dakika daha oyun. Ananı sik. Aa. Ya aynı şeydeyiz arkadaşlar. Oyun, evet, oyun bitti. Bonnie beni jumpscare'le kardeşim. Beni jumpscare'lar mısın? Kanka beni kovalamadan ne yarrak girsen ya. Evet Freddy. Ne haber? Demin bug olmuş o zaman. Foxy kovalamıyordu arkadaşlar. Kanka sen bir gitsene ya. Sen ne yapıyorsun? Freddy'nin kafasını niye kopardın lan? Arkadaşlar oyun bitmiş, evet kesinlikle bitmiş. Ananı sikerim.
Tamam arkadaşlar, bugünlük yeter. Evet, oyun bitmiş. Yani oyun öyle aman aman güzel bir oyun değildi. Olsun, oynadık. Bu arada oyun öneren arkadaşlar, bakın ben fan game oyun bulamıyorum. Yok yani. Güzel böyle taşşaklı olsun ki biz de korkalım, siz de eğlenin. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda da oyun, o fan game oyun önerin bana. Hadi görüşmek üzere, bay bay.